Kesir problemleri. Ee, yine kuralı yok. Soru üstünde mümkün mertebe anlatmaya çalışacağız. Herhangi bir x sayısı için aşağıdaki kutuları doldurunuz demiş. Bir x sayısının bir bölü üçünü gösterirken x sayısını bir bölü üç ile çarpacağız. Yani x sayısının bir bölü üçünü göstermek demek x sayısını bir bölü üç ile çarpacağı anlamına geliyor. E biliyorsunuz bir tam sayıyla bir kesir çarpılırken bazen ayıp olmasın diye bu tam sayıyı hem kesirle, e, kesin hem paylı hem paydası çarpanlar var. Hayır, tam sayı sadece payla çarpılır. Yani x bölü üç şeklinde gösterilir. X kere bir, x, üç kere altta yalancı payda olduğundan üç kere birden üç. Sayının yarısı, sayı x dersen yarısı x bölü iki. Sayının üç bölü dördü, üç x bölü dört, uzatmıyorum. Sayının bir bölü dördün iki fazlası. Sayı x'i bir bölü dördü x bölü dört, iki fazlası. Sayının üç bölü beşinin veya beşte üçünün üç eksiği. Sayı x'i üç x bölü beş eksi üç. Sayının beş fazlasının sayı x'i beş fazlası x artı beş, bunun bir bölü beşi. Yani x artı beş bölü beş. Sayının iki eksiğinin iki bölü yedisi. Sayı x'te iki eksiğinin iki bölü yedisi. Hatta dağıtırsan iki x eksi dört bölü yedi şeklinde yazabilirdik. Diğer bir soru da arkadaşlar, hangi sayının sayı x olsun? üç bölü dördünün iki fazlası on dörttür. Sayı x olsun. üç bölü dördünün iki fazlası on dörttür diyor. Artı ikiyi diğer tarafa attık. Klasik denklem çözüyoruz. Eksi iki diye geçti. Şurayı da bir düzenlersek üç x bölü dört oldu. Eksi iki diye geçti. on dörtten çıkardın on iki. İçler dışlar çarpımı veya şurada sadeleştirme de yapabildik. Size kalmış bir şey. üç x eşittir kırk sekiz. Her iki tarafı üçe böldük. X eşittir on altı olacak. Evet, diğer soru. Hangi sayının hangi sayının on beş fazlasının dört bölü üçünün on iki eksi otuz altıdır? Hangi sayının x'in? on beş fazlasının artı on beş. dört bölü üçünün on iki eksiği otuz altıdır. Eksi on ikiyi diğer tarafa attım. Şurada, şuraya bir yaparım. Bir saniye. Şöyle bir yazalım. Bölü üç daha düzenli olsun. Eşittir kırk sekiz. İstersen dört ile kırk sekizi sadeleştir. Yok hocam ben sevmiyorum. Uzun uzun yapacağım diyorsan da içler dışlar çarpımı. dört x artı altmış. üç kere kırk sekizden yüz kırk dört. altmışı buraya aldın. dört x eşittir seksen dört. dörde böldün yirmi bir. yirmi bir sayısının on beş fazlasının dört bölü üçünün on iki eksi otuz altıymış. Diğer soru, hangi sayının üç bölü beşi ile bir bölü dördünün toplamı elli birdir diyor. Yine x sayısı olsun. X sayısının üç bölü beşi üç x bölü beş, bir bölü dördü x bölü dört, toplamları elli birmiş. Payda eşitledik.
Payda eşitledik. Bir saniye. Evet, elli bir dedik. Payda eşitlersek burada dört ile beş ile payda eşitleyelim. Farklı çözümleri de var yani. Direkt on beş, yirmi x de diyebilirsiniz sayıyı. Ee, öyle de çözeceğim birazdan farklı sorularda. on iki x beş x bölü yirmi eşittir elli bir. on yedi x bölü yirmi eşittir elli bir. Artık yapmayacağım içler dışlar. Yani elli bir ile on yedi çok sırıtıyor sadeleştir benim diye. Sadeleştirdik üç. İçler dışlar çarpımından x sayısı buradan altmışa eşit. altmış sayısının böyle bir durumu varmış. Evet. Ozan'ın parası Damla'nın parasının bir bölü altısı kadardır. Şimdi anlaşılan Damla'nın parası Ozan'ın parasının altı katı. Rahat altıya bölünsün diye. Burada parası çok olan Damla çünkü. Rahat altıya bölünsün bir soru okuyayım. Ozan'ın parası Damla'nın parasının bir bölü altısı kadardır. Damla Ozan'a yirmi beş T L verince paraları eşit oluyormuş. Buna göre Ozan'ın başlangıçtaki parası kaç T L'dir? Şimdi Damla'nın parası kolay altıya bölünsün diye altı x olarak alırsak Ozan'ın parası bunun altta bir olduğu için x'miş. E şimdi Damla Ozan'a yirmi beş T L verince dolayısıyla Ozan da bu parayı alıyor. Ve bu durumda paraları birbirine eşit oluyormuş. Ee, eksi yirmi beşi buraya aldık. Artı yirmi beş diye geçti elli. X'i buraya aldık. beş x her iki tarafı beşe böldük. X buradan on. Yani Ozan'ın başlangıçta on lirası varmış ki bunu istiyor. Cevabımız on olacak. Bir su deposunun dört bölü yedisi suyla doludur. Depodaki suyun yarısı kullanıldığında geriye yirmi litre su kalıyor. Buna göre deponun hacmi kaç litredir? Çok kolay bir mantıkla şöyle çözebilirsiniz. Tabii her soruda, uzun sorularda olmaz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi kutucuk çizersin. dört bölü yedisi suyla dolu. Bakın şurası dolu. Diyor ki depodaki suyun yarısı kullanılırsa şurayı kullandın. Kullandık. Burası da boş artık. Burası da boş. İki dolu kısım kaldı ve bunlar da yirmi litreymiş. Yani bunların her biri o zaman on. iki bölüm kaldığı için. E burada toplam yedi bölüm vardı. yedi çarpı ondan depo yetmiş diyebilirsin. Ama her soru bu kadar kolay değil. Peki başka yönden nasıl yapardık? Ee, şimdi soruda ben diyorum size ilk başta kesirleri belirleyin. dört bölü yedi var. Bir de yarısı kavram var. Yarısı matematikte bir bölü ikidir. bir bölü iki. Sonra bu kesirlerin paydasının ekokunu alın veya direkt çarpın. Boş ver ekoku da çarpın. yedi ile ikiyi çarptın on dört yaptı. O zaman bu depo on dört x olsun deyin. Şimdi on dört x'lik, yani bu çözüm buna göre daha uzun ama olması gereken olay bu. on dört x'lik deponun dört bölü yedisi doluymuş. Hemen dört bölü yedisini hesapladım. Bakın on dördü seçmemdeki sebep hemen bölünüyor çünkü. Uğraşmıyorsun. Şu an sekiz x'i dolu. Yarısını kullandı. sekiz x'in yarısı nedir? dört x. dört x kullanıldı. dört x de boş.
Diyor ki şey boş demişim. Kalan dört x kalan. Bu da kullanıldı. İçeride yirmi litre su varmış. O zaman bu dört x eşitmiş yirmiye. X buradan beştir. E, depoda on dört x su var demiştik. on dört kere beşten depoda yetmiş litre su varmış arkadaşlar. Evet, iki bölü beşi dolu olan bir süt kabına üç litre daha süt eklenince kabın yarısı dolmuştur. Buna göre kap tam doluyken kaç litre süt alır? Şimdi iki bölü beş var soruda. Demin yine şeyli kutucuklu çözebilirsiniz. Bir de yarısı var. bir bölü iki var. Yine bu paydaları çarparsak on x. O zaman süt kabı kap on x olsun. Şimdi ne kadarı dolu? iki bölü beşi. on x'in iki bölü beşini hesaplıyorum. Sadeleştirdik. iki, dört x. dört x dolu. Diyor ki bu do-, dolu olan kısmın üstüne üç litre daha eklediğin zaman, dört x'in üstüne üç litre daha eklediğin zaman kabın yarısı, on x'in yarısı nedir? beş x'e denk geliyormuş. dört x'i diğer tarafa attın. X üç. Ha, x üç kap kaç litre su alır demiş. on x demiştik. on kere üçten kap otuz litre süt alır arkadaşlar. Diğeri, bir futbol takımı oynadığı maçların bir bölü dördünde galibiyet, bir bölü üçünde yenilgi alıyor. Bu takımın yirmi maçı berabere bittiğine göre bu takım toplam kaç maç yapmıştır? Yine soruda bulunan, bakın okurken yazdım, alakalı alakasız ne kadar gözüme çarpan kesir varsa aşağıya yazıyorum hemen onları. Bunların paydalarını çarpıyorum on iki x. Ne bu? Maç. O zaman maç, tüm maç on iki x olsun. on iki x olsun. Şimdi bu on iki x'lik maç serisinin bir bölü dördünde galibiyetle ayrılmış. Ee, galibiyet. Bu on iki x'lik maçın bir bölü üçünde yenilgi almış. Yenilgi. Tamam mı arkadaşlar? Şu an toplam ne oldu? yedi x oldu. on iki x maç yapmıştı. on iki x eksi yedi x'ten beş x kaldı. E diğerlerinde berabereydi ya. Demek bu beş x hani ne yenilgide ne galibiyette var. Bu beş x o zaman beraberliğin içinde yirmi maçı berabermiş. X buradan dört. Bu takım toplam kaç maç yapmıştır? on iki x maç yaptı demiştik. on iki çarpı dörtten toplam kırk sekiz maç yapmıştır arkadaşlar. Evet. Özge bir kitabın sayfalarının birinci gün bir bölü ikisi, ikinci gün bir bölü dördünü, üçüncü gün bir bölü beşini okuyor. Kitabın okunmayan otuz sayfası kaldığına göre Özge birinci gün kaç sayfa kitap okumuştur? Bakın sorudaki kesirleri ben yazacaktım. Zaten yazılmış. Yine ise yazayım yine. bir bölü iki var. bir bölü dört var. bir bölü beş var. iki kere dört sekiz, sekiz kere beş kırk. Bakın bunları çarpın. Çok kolay bir yöntem. Lütfen bunu yapın. Çarpıyorsun bunları. Kitap kırk x olsun dedin. Çarptım bunları bakın. Kitap kırk x olsun.
Birinci gün kırk x'in bir bölü ikisi yani yirmi x'ini. İkinci gün yine kırk x'in bir bölü dördünü yani on x'ini. Üçüncü gün kırk x'in bir bölü beşini yani sekiz x'ini okuyorsun. Okudun. otuz sekiz x'lik bir kitap okumuşsun arkadaşım. E, kitabın kırk x olsun demiştik. kırk x eksi otuz sekiz x'ten geriye iki x'lik bir bölüm kaldı. Okunmayan kısım. Okunmayan kısmında otuz sayfa olduğunu söylemiş soru. iki x eşittir otuz, x eşittir on beş. Ee, Özge birinci gün kitabın kaç sayfasını okumuştu? yirmi x'ini okumuştu birinci gün. yirmi çarpı on beşten üç yüz sayfalık. Oo, çok iyi okumuş. Bir günde üç yüz sayfa okumuş. Kitap ne kadar? Kitapta bayağı bir fazla herhalde değil mi? Yani çok da değil. Zaten yarısını okumuş. Ay niye düşünüyorsan birinci gün zaten yarısını okumuş. üç yüz ise tamamı altı yüz. Evet, bir öğrenci harçlığının önce bir bölü üçü sonra kalanın bir bölü, evet altını çizeyim. Sonra kalanın bir bölü beşini harcıyor. Buna göre e, bu öğrenci toplam yüz yirmi altı T L harcadığına göre öğrencinin harçlığı ne kadardır? Şimdi bir bölü üç var. bir bölü beş var. Çarptık bunları. Harçlık on beş x olsun. Önce on beş x'lik harçlığın bir bölü üçünü harcıyorsun. Yani beş x'ini. Sonra kalan. Kalan ne olur? Senin harçlığın on beş x'i, beş x'ini harcadın. on x'lik bir bölüm kaldı. Sonra bu kalanın yani on x'in bir bölü beşini harcıyorsun. Yani iki x'ini harcıyorsun. Toplam harcadığı para yüz yirmi altı T L'ymiş. Bak. Önce beş x sonra iki x harcadı. yedi x eşittir yüz yirmi altı, x eşittir on sekiz. yediye bölersen. Öğrencinin harçlığı. Öğrencinin harçlığı on beş x'i. Bakın şiir gibi tıkır tıkır geliyor. Çarptığımız zaman kaç çıkar? iki yüz yetmiş. iki yüz yetmiş T L'dir öğrencinin. Şiir gibi bakın tıkır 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 çıkıyor. Bizi hiç yormadan, bizi hiç üzmeden. Evet, Ayşe parasının bir bölü üçü ile toka, kalan parasının kalan parasının bir bölü dördü ile küpe, geriye kalanıyla da yüzük almıştır. Yüzüklerin fiyatları eşit olduğuna göre Ayşe'nin parasının tamamıyla he, tamamıyla bu yüzüklerden kaç tane alabilir? Diyor ki yani toka küpe almasın, komple yüzük alsın. Tamam. Hemen yine soruya başlamadan önce kesirleri bir yazıyorum. on iki x para. Bakın paydaları çarptık. Para on iki x olsun.
Haydi gidelim bu on iki x'ten toka alalım. on iki x tok, şöyle toka yazayım. Toka, toka. on iki x'in bir bölü üç ile toka alıyorsun dört x. Kalan parasını on iki x'te dört x'in toka aldın sekiz x kaldı. Kalan parasının sekiz x'in bir bölü dördü ile küpe aldı. Bakın iki x ile de küpe aldı. Kalanıyla sekiz x'i en son. iki x ile gitti küpe aldık. altı x kaldı. Son durumda kalan bu. Diyor ki kalanıyla beş yüzük almış. Yani altı x ile altı x ile beş yüzük almış. Diyor ki hiç harcama yapmasaydı parasının tamamıyla yüzük alsaydı. Parasına kadar da on iki x. Şimdi altı x'e beş yüzük aldıysa e, dolayısıyla takdir edersiniz ki on iki x'e de on yüzük alacak. Çünkü iki katı. Cevabınız on olacaktı. Evet, yağ dolu bir şişenin ağırlığı yedi yüz otuz iki gramdır. Yağın bir bölü dördü boşaltıldığında şişe altı yüz on üç gram gelmektedir. Buna göre şişe kaç gram yağ almaktadır? Arkadaşlar, kap, şişe gibi soruların ağırlığından bahsediliyorsa boş, yani dara ağırlığı dediğimiz olay var. Yani boşun ağırlığı. Onu da göz önüne almak zorundasınız. Şimdi yine bir kesir var. bir bölü dört başka kesir yok. O zaman e, yağ dört x olsun diye başlayacağım soruya şu ilk başta yazdığım bir anlatacağım. Bir tekrar okuyayım soruyu. Yağ dolu şişenin ağırlığı yedi yüz otuz iki gramdır. Yağın bir bölü dördü boşaltıldığında şişe altı yüz on üç gram gelmektedir. Buna göre şişe kaç gram yağ almaktadır? Şimdi boşunun yani darasının ağırlığı A olsun. Şimdi A'nın üstüne dört x'i koyduğumuz zaman yedi yüz otuz iki çekiyormuş. Bu dört x'in bir bölü dördün yani x'ini boşaltıyorsun. X'ini boşaltırsan geriye üç x kalır. Tamamen gitmez. üç x kalır. Şey değişmez. Boş kabın ağırlığı yani. O şeyde de yazar zaten. E, marketlerden kavanoz aldığınız zaman net brüt olayı falan yazar. Hani atıyorum bir kilodur ama içindeki ürün dokuz yüz gramdır. O yüz, yüz gram şeydir onun. E, kabın ağırlığı, cam kavanozun ağırlığıdır. Eşittir altı yüz on üç. E şimdi kendi verdiğini yok etmek zorundasın matematikte. A'yı yok edelim. Eksiyle çarptık. Bunlar birbirini götürdü. dört x eksi üç x'ten x kaldı. Şurası da e, dokuz. E, ikiden bir gitti. bir.
yüz on dokuz. Değil mi? Evet. X yüz on dokuz arkadaşlar. Şişe kaç gram yağ almaktadır? Şişe dört x yağ almaktaydı. dört çarpı yüz on dokuzdan ee, otuz altı, dört, yedi, dört yüz yetmiş altı herhalde. Evet, dört yüz yetmiş altı gram yağ almaktadır. Evet, onlara dikkat edin. Dediğim gibi marketlerde dikkat ediyorsunuzdur belki net brüt yazarken. Bir kavanozun ağırlığı boşken A gram. Bir kavanozun ağırlığı boşken A gram. bir bölü üçü su doluyken, bir bölü üçü su doluyken B gram gelmektedir. Buna göre bu kabın tamamı su ile doluyken ağırlığının A ve cins, A ve B, A ve B cinsinden değerini istemiş arkadaşlar. Şimdi şöyle diyelim, yine bir bölü üç var. Başka bir kesir yok. bir bölü üç. O zaman ee, ne bu? Su mu? Tam su. Su diyelim veya kavanoz mu diyelim? Tamam. Su üç x olsun. üç x olsun. Şimdi bu kavanozun boş ağırlığını kendi vermiş bakın. Boşu A olarak kendi vermiş. Şimdi bu boş ağırlığın üstüne üçte biri, üç x'in üçte biri nedir? Rahat üçe bölünsün diye bunu seçiyoruz zaten. X'tir. X eklediğimde B gram gelmekteymiş. Diyor ki üçte birin değil de suyun tamamını, yani X değil de üç x ekleseydin ne olur diyor. Dara değişmiyordu bakın. üç x ekleseydin, suyun tamamını ekleseydin ne olur diyor. A ve B cinsinden cevabını istiyor. Şurada x'i yalnız bırakırsak x neye eşit? B eksi A'ya. Şurada x gördüğümüz yere B eksi A yazarsak adamın istediği hem A hem de B cinsinden sorunun cevabını bulmuş oluruz. A artı üç çarpı B eksi A, A artı üç B eksi üç A, üç B eksi iki A. Evet, üç B eksi iki A'dır. Ee, kabın tamamı su ile doluyken ağırlığının A ve B cinsinden eşit arkadaşlar. Evet. otuz sekizinci soru. Bir su tankının içinde bir miktar su vardır. Bir su tankının içinde bir miktar su vardır. Ne kadar? Bir miktar hakikaten belirsiz. Tanka iki yüz litre su ile su eklendiğinde üç bölü sekizi doluyor. Tanka su eklenmeyip yüz litre su boşalttığında bir bölü sekizi dolu olarak kalıyor. Yani üç bölü sekiz, bir bölü sekiz, başka da kesir yok. altmış dört x olsun. O zaman tank paydaları çarptık. altmış dört su tankı altmış dört x olsun. İçindeki miktar, evet o e, bir miktar diyor ya, o işte o bir miktar da A olsun. A olsun. Şimdi o bir miktar A'ya iki yüz eklediğim zaman, iki yüz litre su eklediğim zaman üç bölü sekiz doluyormuş. altmış dört x demiştik. üç bölü sekiz ne yapar? yirmi dört x yapar. Eşit oluyormuş yirmi dört x'e. Tanka su eklemeyip de o bir miktardan yüz litre boşalttığın zaman bu sefer bir bölü sekizi doluyor diyor.
Eşit oluyormuş sekiz x'e. Şimdi şuraya x ile çarparsak sırf a'lar birbirini götürsün diye. A'lar birbirini götürdü. üç yüz eşittir on altı x. Evet, üç yüzü on altıya bölersek x'i bulmak için bir kere var. üç yüzün içinde on altı, oradan da on dört. Tam bölünüyor mu? Bölünüyor herhalde. on beş mi geliyor arkadaşlar? Neyi soruyor? Şu ekranı bir kapatayım ben. Uyarı çıktı. Heh. Ay bölemedik. Böleyim şurada. Kafa gitti. Ekrana takıldık yazan uyarıya bilgisayardaki.
On sekiz yetmiş beş yapıyor hocam.
on sekiz yetmiş beş mi? Niye kesirli çıktı? Neyse şöyle yapalım. üç yüz bölü on altı olarak kalsın. Kesirle uğraşmayalım. Tankın tamamını sormuş. Tamamı altmış dört x'ti. altmış dört çarpı üç yüz bölü on altı yapalım. E bu bunun dört katı zaten. dört kere üçten bin iki yüz. Evet. bin iki yüz çıkar cevabımız arkadaşlar. iki bin iki yüz diye hatırlıyorum. Tamam. Ee, evet bölünmüyor. Ben de bölmeye çalışıyorum şurada. Bölünmüyor. Direkt biz üç yüz bölü on altı şeklinde bıraktık. Sonra altmış dört x'i tankın tamamı oraya entegre ettik.